Bilgiler doğru ya da yanlış olmalarına göre işaretlendiğinde doğru işaretleme için 25 puan alacaktır. Baktığımızda DNA molekülünde adenin sayısı her zaman timin sayısına eşittir. Bu doğru bir ifade ve doğru işaretlediği için 25 puan. Timin sayısı, guanin sayısı bilinen DNA molekülünde şeker sayısı bulunabilir. Bu ifade de doğru. Çünkü timini bilirsek timin kadar adenin bulunur. Guanini bilirsek guanin kadar sitozin bilinir ve bu durumda da şeker sayısı bulunabilir. Sitozin ile guanin arasında ikili hidrojen bağı vardır. Oysa ki guanin ile sitozin arasında üçlü hidrojen bağı vardır. Yanlış. Yanlışı doğru işaretlediği için buradan da 25 puan alır. Deoksiriboz 5 karbonlu bir şekerdir. Bu ifade doğru olması gerekirdi. Yanlış işaretlendiğinden buradan puan almaz. Toplamda 75 puan almıştır. Cevap C.